Müzeyyen Hanım ve Bünyamin Bey. Her ikisiyle de yaptığımız görüşmede aslında ikisinin de istedikleri bu yaştan sonra duygularıyla hareket edecek insanlar değiller. Yaşamış oldukları hayat onlara aslında birçok ders vermiş, birçok zorluğu kendi başlarına aşarak bugünlere gelmişler. Bugün neden bir araya gelmek istiyorlar? Çünkü artık her ikisi de kendi başlarına, kendi hayatlarını paylaşabilecekleri, yanlarında şu ahir ömürlerinde bir ses, bir soluk, bir nefes istiyorlar. İstedikleri aslında her insanın istediği hayatı paylaşma arzusu. Bu duygu tatmin edilmediğinde insanda değişik psikolojik veya sosyal sorunlar meydana gelebilir. O nedenledir ki hem Bünyamin Bey 3 yıl olmuş eşini kaybedeli, geçirmiş olduğu süre ise bir yas dönemi. Bu dönemi atlattıktan sonra da kendisi ilk defa evliliği düşündüğünde düşündüğü ilk kişi olarak da Müzeyyen Hanım'dan etkilenmiş. Burası enteresan. Nedir sizi etkileyen diye sorduğumuzda bize söylediği onun güler yüzü, tatlı dili oldu. Her yuvada aranan, özlenen şey bu. Yaş kaç olursa olsun insanın istediği, hayatını paylaştığı, paylaşmak istediği arkadaşından bir güler yüz, tatlı bir söz. Ama insan sosyal bir varlık. Yalnız başına yaşayamaz. Kendisini adeta tırnak içinde söylüyorum, sığıntı gibi hissettiği çocuklarının yanı bile olsa öyle bir ortamda kalamaz. Bünyamin Bey'in de Müzeyyen Hanım'ın da çocuklarına düşen anne babalarının aldığı kararların doğruluğunu yanlışlığını sorgulamak, onları yargılamak değildir. Bu hem bizim haddimiz değildir hem de onlara saygısızlık olarak addedilir. Bunca üzerimizde emeği olan annemiz, babamız kendi hayatıyla ilgili bir karar veriyor. Belki bize göre yanlış, belki bize göre çok doğru olmayabilir. Ama onlar bunu doğru olarak kabul ediyorlarsa eğer, onların bu doğrularına bizim aklımız ermese de, kendimiz anlayamasak da saygı göstermekten başka çaremiz yoktur. Burada ifade etmek istediğim, neden insan yaşlılık döneminde özellikle bir hayat arkadaşı ister? Yalnızlık korkusu yaşlılığın en büyük korkusudur. Yalnız kalmak istemez insan ve kendi başına kalarak çaresizlik içerisinde tek başına bir evde yapayalnız vefat edip gitmek istemez insan. Kim olursa olsun, birçok insan tanırım ki kendim de bunlardan birisi olduğumu söyleyebilirim. Nerede bir yaşlı görsek onların elini öpüp hayır duasını alıp onların bize söyleyecekleri sözü adeta havada kapmalıyız. Çünkü tecrübenin yerini, deneyimin yerini hiçbir şey tutmuyor.
Bize düşen onlara saygılı olmaktır. Onlara anneliği babalığı biz öğretemeyiz, ancak onlardan öğrenebiliriz. İnanıyorum ki Müzeyyen Hanım ve Bünyamin Bey birlikte güzel bir şekilde kendi tabirleriyle ikinci baharlarını birlikte yaşarlar ve çocukları da onların bu mutluluklarına olumlu anlamda katkı sunarlar.